Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan P U B G oynuyoruz. Evet, sıradan bir P U B G olacak sanırım. Yine yeniden P U B G oynayacağız. P U B G'yi seviyorum ya. Evet, P U B G sevenler mutlaka olacaktır. Onları bir yorumda görmek isterim. Bu arada soru cevap videosu iptal oluyor. Çünkü hiç yorum gelmedi. Haberiniz olsun. Soru cevap videosu iptal oldu. Eğer illa yap derseniz öyle yaparım. Soru cevap videosu iptal. Evet, her zamanki gibi oyun kasıyor. Ben buraya niye gittim?
It is showtime.
Evet arkadaşlar. Başlayacağız birazdan. Video bir dakika oldu bile. Hızlı işte. Evet. Başlıyoruz. Evet, inşallah bu sefer güzel geçer. Sesi de kapatayım da başkalarının sesleri gelmesin. Şimdi yanlış anlaşılır falan. Evet. Ya takip takip değilmişim ya. Bir de rütbeli girdik, ne yapacağız? Neyse ya. Salla git. Neyse, biz yine şovumuzu yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar, Oyun Dünyası on beş yetmiş abone olun. O benim kanalım gibi kuzenimin kanalı. Oyun Dünyası on beş yetmiş abone olun. Kuzenim de benim kanalım o da. Yani Egeekr iki gibi düşünebilirsiniz. O da içerik yapmaya çalışıyor yapabildiği kadar. Lütfen ona da abone olun. Bari bir yüz aboneye falan çıkartalım onu. Onun kanalım benim kanalım aynı şey.
Ee, şunları alalım da lootlanalım. Oo yine. Seviye iki yelek şu anlık güzel başladı. Ama şu anlık. Burada seviye iki yelek var ama zaten bizde vardı. V S S güzeldir. <clears throat> Orada biraz hastayım. Geçmiş olsunuzu dilerim. O yüzden biraz da video atamadım. Gerçi her zaman atamıyorum da. Orası çaktırmıyor. Şöyle olsun. Yani biraz video atmaları değiş geliştirmem lazım. Ya haftada hangi gün falan olsun isterseniz bir yoruma yazın. Ona göre ayarlamaya çalışacağım. Evet. M dört yüz on altı sandım yan sıkarım. Aa. Nerede o? Ama neyse boş ver ya. Bizimkiler halletsin. Baygın bizimki ya. Nerede ki adam? Adamı görebilirsem. Bizimkini kurtar kurtarmalı mıyız? Dibimde adam var. Dibimde adam var. O dört x çok iyi. Dibimde adam var. Arkadaşlar dibimde adam var. Bir gelsin de. Nerede? Görebiliyor musunuz? Merdivenden gelirse bu arada zortlarız. Şöyle duracağım ya. E oradaki merdivenden gelirse? Bilmiyorum ki.
Şimdi, aa işaret fişi, işaret fişi. Bu adamı atlatmamız lazım. Arkadaşlar işaret fişeği çıktı. Yine ballı çıktık her videodaki gibi. Ben biraz tırstı değilim. Tırsım biraz. Doğrusu. Çünkü şu an her yerden adam çıkabilir. Ben riske gireceğim. Ben dayanamayacağım, riske gireceğim. Aa, adam üstümdeyse. Ben riske gireceğim, dayanamam. Bu arada adımı değiştirdim. Ege bin dokuz yüz yirmi beş yaptım. Haberiniz olsun. Bir dakika, nerede? Ben hala görüyorum. Orada. Evet arkadaşlar. İşaret fişeğini attık ama ne işe yarayacak? Bu durumda. Hocam bari öldürseydin ya. Arkadaşlar. O kadar şey.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ya bana da çağrı atabilir misin? Kardeş çağrı atabilir misin? Kardeş. Ya ben buna güvenmiyorum, çıkacağım ya. Evet. Ben en son platine çıkmıştım rütbe olarak ama altına düşmüşüm. Uzun zamandır girmiyordum. Hmm. Bir şeyler yapacağım işte. Arkadaşlar biraz uzun sürdü. Evet. Aa. Benim bir arkadaş girmiş. Dördünü bilmiyorum ama benim bir arkadaş var, adını vermeyeceğim. <laughs> Buradan sana sesleniyorum. İnşallah bu videoyu izlemişsindir. Selamlar sana buradan. Evet. Hmm. Buradan bir şey yapsak.
Bir versus bir atalım. İndirsin. Bir versus bir sanırım. Arkadaşlar ben bu arada bir arkadaşım girdi diyor da diyor biliyorum, bir arkadaşım girdi ama ismini bilmiyorsunuz. Orada birkaç kişinin ismi vardı ama hangisi bilemem. İkisiyle savaşıyorum, A K var. Işık olsun. Haritayı bu arada rastgele seçtim. Evet. A F K mı bu? Merak ettim. A F K değilse nani yeriz. A F K ise çünkü oyundan çıkacağım. Hı. Selam kardeş. Selamlar. E hayat nasıl? Ne yapıyorsun? Hı. Adam A F K kalmış ya. Lobiye dönelim. Arkadaşlar pardon, adam A F K kalmış. Benim bir arkadaş da oyunda ama adını söyleyemem. Belki izin vermez falan işte. O yüzden izin veremem. Yani söyleme. İlla söyle söyle falan yazarsanız anca o arkadaş izin verirse söyleyeyim. Onu da söyleyeyim. Hadi bu A F K olmasın lütfen. Pardon, konum işaretledim. Pardon. Adam burada. He, burada. Kardeşim sen pusuyordun. Oraya geçmiş. Ya kardeşim çatıdan ne istiyorsun? Şu an söyler misin? Hmm, soruyorum. Nerede? Orada. Bu bu arada iyi oynuyor. Hakkını verin.
Of. Çok kötü hasar verdi. Ama aldım. Oo. Oo. Biraz fazla oldu. Oo. Hadi ben gidiyorum. Canım dolmuşsa. Canım bir dolsun arkadaşlar. Neyse. Ha ben orada doğacağım, haberi yok. üç x'i tak. Çabuk. Adam iyi oynuyor, hakkını verelim. Bu arada. Ya üç x takılı kalsın ya. Aldım bu sefer. Havada mı? Adam iyi oynuyor. Harbi hakkını verelim ama iyi oynuyor. Benden iyi doğrusu. Ben bunu böyle yenemem, bir şeyler yapmam. Şöyle yapsam. Ya bu dürbün ne? Allah Allah. Çok fazla hasar verdim. Ama öldürdü. Ya ben bu dürbünü istemiyorum, anlamıyor musun? Headshot attım. Oh. Groza. Bu güzel. Ha, kırmızı noktadan görüyorum adamı. Bu arada hile falan yapmadım. Hile açmayı da bilmiyorum. Ya ben bu dürbünü istemiyorum, anlamıyor musunuz ya? Oo. Son anda. Ya gelme gelme. Ben de senin o tarafa gelirim. Allah Allah. Ağaç çatısına düştüm. Çok iyi.
Benim sağlığım dolsun da. Hoppa. He, ben çatısındayım. Çatıya atlaması. Oraya gidiyor. Yine takalım. Kafasını çıkartan vuracağım. Çok kötü yaptım. Çok kötü. Arkadaşlar bundan sonra bu videonun sonuna geleceğim. Ama bu nasıl bitecek ki? Neyse ben çıkacağım ya. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Ve görüşürüz. Arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Evet, bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Oyun Dünya son beş yetmişe de lütfen abone olun. O da benim kanalım gibi. Ve görüşürüz.